Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım bugün çok şık, zarif, inanılmaz kolay, kolay olmasına rağmen çok gösterişli bir model. Ben iki renk olarak çalıştım. Daha güzel göründü. Sizler tek renk olarak da çalışabilirsiniz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. Bu model için gerekli olan zincir sayımız 5 ve katlar arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane zincir sizlere anlatacak kadar yeterli. Sizler bu sayıları kullanarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. En son zincirden parmağımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 5. zincirime bir tane ikili trabzan. Tığımı sardım arkadaşlar. 1, 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. 3. zincirime ikili trabzan. Aynı noktaya ikinci trabzan, 2 tane zincir, tekrar aynı noktaya 2 tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde ikili su taşı oluşturduk. Tığımı sardım. 1, 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. 3. zincirime bir tane ikili trabzan. Tığımı sardım. Tekrar 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. 3. zincirime aynı zincir üzerine, yani aynı noktaya 2 tane ikili trabzan. 2 zincir, aynı noktaya 2 tane ikili trabzan. Tığımı sardım. 2 tane zincir alt sıradan atlıyorum. 3. zincirime ikili trabzan. Tığımı sardım. Bakın 3. zincirime tekrar 2 tane ikili trabzan çalışıyoruz. Aynı noktaya 2 tane zincir, aynı noktaya 2 tane ikili trabzan. Tığımı sardım. 2 zincir atlıyorum. 3. zincirime, yani en son zincirime de ikili trabzan, tekrar aynı noktaya ikili trabzan. Başlangıçta olduğu gibi kenar trabzanı olarak iki trabzanla başladık. Bitişte de iki trabzanla sonlandırdık. Modelin birinci sıra kurulumu bu şekilde. Hemen ikinci sıramıza geçelim. İkinci sırada ne yapıyoruz? Bir tane zincir çektim.
Modelimi çevirdim. Bakın birinci trabzanıma bir sık iğne, ikinci trabzanıma ikinci sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın burada su taşımız var. Bu üstten değil, şu alt kısmından yukarıya doğru bakın tığımı geçiriyorum. Burada 5 zincirimi bir sık iğne yaparak sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki bir trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. Bakın bu şekilde. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki su taşımın bakın bu iki zincir boşluğuna değil, alttaki şu tek zincir üzerine çalışmıştık. O zincirden tığımı çıkarıyorum yukarıya doğru ve burada bir sık iğne yapıyorum. Bu 5 zincirimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir trabzanımın tepe noktasına bir tane sık iğne. Bakın modelin ikinci sırası hep bu şekilde devam edecek. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bakın buradaki su taşımın alt kısmından yukarıya doğru tığımı geçiriyorum ve burada bir tane sık iğne yapıyorum. Bu 5 zincirimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu en sondaki iki tane kenar trabzanımın üzerine de başta olduğu gibi iki tane sık iğne yaptım ve bu şekilde modelin ikinci sıra kurulumunu tamamladık. Hemen renk değiştirelim arkadaşlar. Bu modeli her iki sırada bir renk değiştiriyoruz. Her iki sırada bir aynı çalışmayı tekrar ediyoruz. Bakın burada bir tane zincir çektim. Tekrar şu kalan ipimizi şu şekilde zincirin arasından geçirelim. Bir daha kesmek zorunda kalmayacağız zaten. Bir kere bağlıyoruz ve model bitene kadar hiç ipimizi kesmeden yandan yürütüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde fazlalık ipimizi de keselim. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. İlk sırayı takip ediyorum. Tığımı sardım. 3 tane, hatta 3 tane zincir yeter herhalde. Buradaki ikinci sık iğnemin üzerine ikili trabzan. Bakın buradaki kenar trabzanımız. Tığımı sardım. Bakın bu şekilde bu zincirleri hiç ellemiyoruz. Buradaki su taşının iki zincir boşluğuna iki tane ikili trabzan, iki tane zincir. Aynı noktaya iki tane ikili trabzan. Tığımı sardım. Bakın buradaki sık iğneme şu şekilde elimle çeviriyorum. Bakın bu şekilde duruyor. Ben bu şekilde çeviriyorum. Bu sık iğnemin üzerine ikili trabzan. Bakın ilk sırada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Buraya su taşı yapıyorum. Buradaki tekli trabzanı da bu sık iğnenin üzerine yapıyorum. Tığımı sardım. Buradaki iki zincir boşluğuma tekrar İki tane ikili trabzan, iki zincir, aynı noktaya iki tane ikili trabzan. Bakın buradaki sık iğnemi tekrar şu şekilde, bu şekilde görünüyor. Hemen ben yukarıya doğru kaldırdım orayı. Sık iğnemin üzerine ikili trabzan, tığımı sardım. Bakın buradaki iki zincir boşluğuma tekrar iki tane ikili trabzan, iki zincir, aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan. Burada iki tane sık iğnem var. İki tane trabzan yapıyorum. Kenar trabzanım bunlar da. Bu şekilde modelin 3. sırasını tamamladık. Şimdi bir zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum. Birinci sık iğneme bir sık iğne, ikinci sık iğneme, pardon, trabzanımın üzerine ikinci sık iğne. Bakın şimdi modelin ikinci sırasında ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyorum. 1, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bakın buradaki bu iki zincir boşluğuna değil alttan giriyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde tığımı geçirdim ve burada bir sık iğne yapıyorum. Bu 5 zincirimi buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki tekli trabzanımın üzerine de bir tane sık iğne. Bakın modelimiz ikinci sırada yaptığım işlemi tekrar ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar alttan giriyorum. Yukarıya doğru çıkıyorum ve burada bir sık iğne. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Buradaki bir trabzanımın tepe noktasına bir sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar aynı şekilde bakın. Alt kısımdan yukarıya çıkıyorum, bir sık iğne. Tekrar 5 zincir. Bu kenardaki iki trabzanın üzerine de iki tane sık iğne yaptım ve bu şekilde modelin dördüncü sıra kurulumunu tamamladık. Tekrar diğer beyaz ipimi yukarıya bu şekilde çıkardım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şurayı elimle düzeltiyorum. Evet. Bakın şimdi burada tekrar ikinci sık iğneme bir tane ikili trabzan. Şunu şu şekilde düzelttiğinizde daha güzel görünecek. Şimdi tekrar bakın. Modelin hatta şu şekilde göstereyim. Birinci sıra, ikinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra. Tekrar birinci sıraya geri dönüyoruz. Yani sürekli her iki sırada bir tekrar ediyoruz. Tığımı sardım. Buradaki su taşımın iki zincir boşluğuna iki tane trabzan, iki zincir, tekrar iki tane ikili trabzan. Bakın buradaki Trabzanımın üzerindeki şu sık iğnem bu şekilde görünüyor. Ben yukarıya kaldırıyorum elimle. Hemen buraya ikili trabzan. Tekrar iki zincir boşluğuma iki trabzan, iki zincir, tekrar ikili trabzan. Buradaki sık iğnemin üzerine tekrar ikili trabzan. Bakın. Şimdi tekrar iki zincir boşluğuma iki tane trabzan, iki zincir, aynı boşluğa iki tane ikili trabzan. Tığımı sardım. Bu kenardaki iki kenar trabzanımı da örüyorum ve bu şekilde modelin 5. sırasını tamamladık. Bakın bu şekilde çok güzel, çok sevimli. Şimdi pek fazla anlaşılmıyor arkadaşlar. Modeli biraz büyüttükçe gerçekten çok güzel görünüyor. Yani birinci sıra, ikinci sıra, birinci sıra, ikinci sıra. Şimdi birinci sırayı yaptım. Tekrar ikinci sıra. Benim anlatabileceğim bu kadar. Çünkü her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Kaç sıra örersem öreyim. Yani hep aynı işlemi yapacağım. Model bu kadar kolay. Bakın buradaki güzelliği gerçekten bakın büyüdükçe kendini gösteren çok güzel kabartılı o zincirler çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Bu tarafını çevirirseniz de bu şekilde görünüyor. Evet, modelimiz gerçekten çok güzel. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.